Ormanın arasında ne arıyorsun?
Evet. Ben bu tarafa gideyim bir.
Karıyı parçalayacaklar.
Ay. Evet, ben bu tarafa gideyim bir bakayım yolda birine belki rastlarım ha.
Allah'ım korusun bizi.
Ay üzülmeyin lütfen Bülent Hanım. Şimdi ben geleceğim bebeğim. Şimdi geleceğim.
Aman. Ay. Ay ben buralara giremem. Korkarım. Allah'ım korusun. Ay yılan mılan çıkar. Yemin ederim bir şey çıkar buradan. Kimse yok mu? Kimse yok mu? İmdat! Biz kaldık yolda.
Acaba bir şey bulabilecek miyim? Allah'ım yarabbim. Of. Ya aslında Bülent Hanım git dedi ama. Ay inşallah bulurum. Kimi bulacağım ki? Allah'ım kimse geçmez mi? Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım bakar mısın? Ay ben yalnız kaldım. Ay Bülent Hanım beni yolladın ama kimi bulacağım ben burada şimdi? Allah'ım. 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 Oh. Bülent Hanım kimse yok. Yok. Allah'ım yok diyorum size, yok. Kimse yok.
Duyan duymayan gelin buraya. Ay vallahi bir şeyler var burada. Aman. Dur. Aman kafası gözü gözükecek bir şeyin. Allah'ım ya Rabbim ya. Börtü böcek yiyecek bizi gece karanlık. Havada kararıyor. Kimse yok mu? İmdat! Ben bir otların içine doğru girdim. Bağırıyorum imdat, imdat, yetişin. Yetişin, yetişin. Bizi kurtlar kuzular yiyecek, biz kaldık yolda diyerekten o paniğimi, o korkumu size anlatamam yani. Anlatamam, çok korktum.
Allah'ım. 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 Ah, bu ne? Bu ses ne? Ay Bülent Hanım ne yaptın sen bana? Sen niye gönderdin? Ben de seni dinledim. Ah, Allah'ım. Allah'ım yardım et bana. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Yem olmak istemiyorum. Kaplanlara, aslanlara yem olmak istemiyorum. Bülent Hanım yem olmak istemiyorum. Neden yolladın beni? Yok kimse burada.
Allah'ım telefon da çalışmıyor. Sinyal de vermiyor ya.
Yok. Bir tane mesaj gelmiş. Bak o da telefon da kapanıyor. Şu hale bakın. Arzu'dan mesaj gelmiş. Canberk'ten yapma. Aldım. Yok telefon. Şarjım da yok. Yok, çekmiyor. Ha işte. Hoş geldin. Bak.
Ay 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 Allah'ım koru. Ay ay ay. Allah'ım ya Rabbim. Ayetel Kürsüleri okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa huvel kayyum. Ay ay. Ben nasıl bir korkusuzca bir kadınım. O otların içine nasıl girdim? Yani her türlü hayvan çıkar, içinden her şey çıkabilirdi. O korku anıyla insan yani kalmışım ben orada. Ortada kalmışım. Ne ot görüyorum ne bir börtü böcek görüyorum. Can havlimi kurtarmaya çalışıyorum.
Sofi! Bana bak, gel buraya.
Bulamıyorum. Acayip sesler geliyor.
Ya kimseyi orada nereden göreceksin kardeşim?
Ay bir yardıma birisi.
Yakın olsalar onlar bizi zaten görürler.
Ay bir yardıma belki birisi gelir.
Bak Banu Hanım gitti şeye, o yokuşlu yere doğru.
Belki birisi gelir de kurtarır diye ayaklarımı otlar daladı beni böyle.
İşte şimdi otların arasından bir şey sokarsa ne olacak?
Ay Allah korusun vallahi çıkabilir çünkü sesler geliyor.
Allah insanlara akıl vermiş. Aklınızı kullanın diyor.
Sesler geliyor.
O zaman köprüden atla aşağı, Allah nasıl olsa koruyacak de.
Ne yapalım, kaldık ortada.
O yine her şeye rağmen Rabbil Alemin korur.
Ay sıcak. Otlar daladı beni, mahvoldum.
Ya bırak Allah aşkına otu kotu ya.
İnsanlar belki benim sesimi duyar, ne yapayım, yol arıyorum, yöntem arıyorum.
Ay sesini duysa benimkini duyar.
Ay ben nasıl
4,5 oktav sesim var.
Ay ben nasıl çıkacağım? Bismillah. Ay. Ay, ay, bismillah. Ay, ay, ay. Kalkamadım biz. Ay. Bu neyimize benim bu, geldik biz buralara. Ay, ay, Ay Allah korusun. Aman Allah'ım. Ay Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ay Allah. Ay. Ay. Ay Allah'ım. Bu ne ya?
Bu kimin aklıydı Allah aşkınıza?
Ne bileyim. Çıktık bir seyahate, bunu yapalım dedik. Şu halime bak, terden geberiyorum. Ay.
Ay ben Vietnamları çok tatlı bilirdim. Ah. Bu sesler ne? Allah'ım galiba kaplan. Ay evet. Ay. Allah'ım. Bülent kızlar.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.